İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar basar başarılı ve karizmatik oyuncu Aknavuz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Boz'dan. yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Kim bilir çəndə bu qədər olsun portuqalan kanalımızda